Nasıl köpek öldü? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ana Game Mode bir değil.
Senin, senin videonu görüyor seni. Hiç beyni atmıyor.
Dur dur dur. Dur.
Şey yapacağım.
Şurayı kıralım da ne yapalım diyorsun? Tamam. Sen şimdi kazmayla şeyleri kır. Bu taşlarla bu maden evi yap. Tamam mı?
Tamam ben zaten.
Elmas bulamıyoruz ya. Ya biraz daha inme. Ev yapacağız burayı.
Tamam, bu kadar mı? Böyle mi?
Evet. Ev yapacağız.
Kömür, kömür nasıl bulacağım?
Bak yer bak. Ya düzgün hep orayı uzatma.
Tamam. Kare mi yapayım?
Evet. Ev yapacağız normal. Ben düzgün yapamıyorum hani.
Yapacağım. Önce şu, şu taşları kıracağım. Sonra buraya kırmayayım mı?
Orayı kırma lan. Burası bizim geçidimiz olacak. Ne yapayım lan? Lan bir ver.
Önce geçidi ayarlayacağım ben.
Lan bir ver.
Tamam.
Burayı şöyle kapat lan.
Tamam.
Dur lan bir, bir dur. Bak ben burayı bir geniş bir yer yapayım, tamam mı?
Tamam, sonra ben
Aa dur lan. Sana Minecraft beta yüklersek şey yapabiliriz ha, bağlanabilir.
Ama tabletim ben yapacağım.
Hayır. Paralı Minecraft, paralı Minecraft, Minecraft beta güncellemesi oldu ya.
Ha.
Sürümü de beta oldu.
Tabletimi ben
Ana! Mağara mağara demir.
Bana versene. Ben orada bir şey bir şey gördüm.
Dur demir. Ya dur lan.
Bir şey gördüm, bir şey.
Dur.
Yaratık görmedim.
Tamam. Kömür. Aa kömür. Kömür istiyorum dedim.
Hayır.
Önüme kömür çıktı lan. Çok değişik.
Versene, bir şey yapacağım.
Dur. Dur bir.
Oyunu öyleymiş.
Arkadaşlar bizim elmas bloğumuz oldu. Artık bir stack değil mi?
Elmas bulduk.
Evet. Ölüyorum. Akşam oldu ama gündüze gündüz. Eymen geliyor. Kapatın lan. Kim var bir bak.
Gelme. Gelme. Ya gelmiyor.
Aha dur. Dur dur.
Gelmesin. Ya gelme. Ee,
Evet arkadaşlar geldim. Eymen sandım ben şunu. Ne?
bir şey yapacağım. Ben bir şey yapacağım da verebilir miyim?
Yok.
Sen, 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 sen yapayım mı?
Yok. Ay çubuk yapacağım ben, ne yapıyorum? Biraz daha yapalım değil mi? Tamam. Yaptık. Yaptığımız gibi yaptık. Maviden geliyor. Mavi oluyor sonra meşale geliyor.
Ben artık gidiyorum. Benim oyunum
Tamam sen git sen git. Gel sen de oynayalım. Sen de lütfen gitme ha. Kankamsın bak kankamsın. Seni çok seviyorum.
Akşam çok eğlendik. Değil mi?
Evet, evet. Dombili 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 oynadık.
Hem iki tane dondurma yedik.
Hı hı. Evet. Biz e, bir, bir bunun dondurmasından yedik. Bir de benim Maraş dondurmamdan yedik.
Hı. Bizim
Kömüre bak kömüre, dur lan. Ben bir şey şey kazmamla şey demir alacağım.
benim.
Biraz demir alayım ki daha güzel olsun.
Şimdi Eymen için yemin ediyor mu? Olmaz. Hmm.
Master. Eymen'i sevmiyorum ben.
Ben de. Eymen şey ya. Ben biraz seviyorum Eymen'i. Çünkü Eymen benimle kanka. O da benimle kanka.
Ben de seviyorum onu da. Gıcık ediyor.
Bazenleri öyle.
Sevmiyorum.
Ama biz ikimiz, ikimiz onunla hazine buluyoruz.
Artık ikimiz bulacağız hazine.
Tamam ama ama biz hazinelere gömdük, sana gö gösteririm nereye gömdüğümüzü. Onu.
Arkadaşlar evet madenden çıkmaya başlamıyor. Ha başlıyor.
Ana. Ana bir şey göremiyorum. Ana. Yandım lan. Lan ben nasıl çıkacağım? Neyse şuradan çıkarız. Taşlarımızı harca, harca, topraklarını harcaya, harcaya, harcaya. Ne? Deli. Boşa taş topladım. Seni çıkartacağım. Kendim, kendimi çıkartıyor. Kendimi çıkartmalıyım zaten.
Karanlık oldu.
Meşalemiz var be. Merak etme.
Yine karanlık oldu.
Meşalemiz var be.
Gündüz yapıyoruz.
Oğlum korkmaya başladım.
Ayı mı lan bu?
Ay yok lan oyunda.
İyi.
Ha var değil mi? Var. Sen miydin lan?
Bu kim lan?
Domuz.
<laughs>
Yürü git lan. <laughs> Yere düştü götlü götlü. Götü boklu. Arkadaşlar. Sen ilk defa YouTube kanalın var mı senin?
Yo.
İlk defa YouTube çekiyor mu?
Yo.
İlk defa mı çekiyorsun YouTube? Bak YouTube'dasın şu an. Videodasın.
Ha, gidiyor. Tamam.
Mızrağı var bunun. Ben bunu öldürmeliyim. Kaç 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 kaç. Uzaklara gidelim. Geldi mi? Ay bebeğe bak bebeğine. Ay evet tamam. Nereye attın mızrağını? Nereye attın lan? Mızrağın nerede? Mızrağını alacağım. Mızrağı mı gitti lan? Mızrağı mı gitti lan? Ana mızrağı elinde. Atma lan, gelme lan. Gelme lan, geliyor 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 arkadaşlar. Hadi aşağı inelim.
Ya.
Dur.
Kılıç.
Arkadaşlar birden benim şarjım bitebilir. Tabletimle oynayacağım. Annem de izin vermezse tablete. Ya bu. Ne gülüyorsun lan?
Ne bileyim.
Tam yaptım lan ben bunu. Sese bak sese.
Oh yeah.
Bu arada. İnek.
Buraya kadarmış.
İnek. Ananı!
Öldü.
Bari envanteri korusaydık.
Hadi gel artık sohbet edelim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.